Sokak hareketlenmeye başladı. Ablalarımız bekliyor müşteri. Müşteri çekmeye çalışıyor ablalarımız. Hayatımda böyle bir club görmedim arkadaşlar. Bence dünyanın en iyisi. Phuket, Patong Beach, Bangla Street'ten hepinize selamlar arkadaşlar. Nasılsınız? İyisiniz umarım. Çılgın gece hayatının olduğu yere geldik. Her yerden müzik sesleri geliyor. Şu anda Patong Beach'in girişindeyiz arkadaşlar. Bangla Street'i gezeceğiz sizlerle birlikte. İnanılmaz bir kalabalık var burada arkadaşlar. Her ülkeden gelen insanların toplandığı bir yerdeyiz şu anda. Sesim nasıl geliyor bilmiyorum çünkü her yerden müzik sesi geliyor. Bugün size buranın gece hayatını göstereceğim. Umarım güzel bir video olur arkadaşlar ve beğenirsiniz. Şimdiden like atmayı, abone olmayı unutmayın. Hadi içeri geçelim bakalım ortam nasıl. Phuket'e geldiğiniz zaman Patong'a uğramadan, Bangla Street'i gezmeden dönmeyin arkadaşlar. Çünkü burası inanılmaz bir sokak. Her telden eğlence mekanı bulabilirsiniz burada. Ve her yerde sizi çekmek isteyen, içeriği çekmek isteyen animatörler, gece hayatından kadınlar olacak arkadaşlar bu sokakta. Şöyle ilk başlangıçta Signa diye bir sokak var. Çin sokağı arkadaşlar. Burada Çin yemekleri veriyorlar. İçeriği gezmek istemiyorum çünkü sokak lezzetleriyle ayrı bir video yapacağım burada. Buradan devam ediyoruz. Hep sağda solda insanlar oturmuş bir şeyler içiyor ve kendilerini eğlenceye veriyorlar arkadaşlar. Buranın iki tane büyük club'ı var. Gerçekten güzel ve büyük club. Bir tanesi Sugar. Sugar Club gerçekten büyük ve bayağı güzel partileri var. Aynı şekilde buranın en iyisi olarak söyleyebilirim Illusion Club. Illusion Club da hemen sağda bulunuyor. Çok farklı. Her telden insan var burada. Gerçekten inanılmaz bir gece hayatı. Ben başka hiçbir ülkede bu şekilde gece hayatı görmedim arkadaşlar. Şimdi sağ tarafımızda Ibiza Chang yazan yer. Yukarıda da İllüzyon'u göreceğiz birazdan arkadaşlar. Ve ilk sizi sokağa gezdireceğim. Sokağa gezdirdikten sonra da club'lara teker teker gireceğiz arkadaşlar. Şurada İllüzyon'u görebiliyorsunuz. İllüzyon buranın neredeyse en iyi club'ı. Umarım telif yemem. Her yerden farklı bir müzik sesi geliyor.
Barda oturup içkinizi içerken kadınlar bu şekilde dans ediyor karşınızda. Neredeyse her club'da bu var arkadaşlar. Ve sizi içeri çekmeye çalışıyor bütün kadınlar. Çok kaliteli mekanlar da var burada. Her mekanın ayrı fiyatları var. Girişte sizden ücret almıyorlar. Büyük club'larda dahil. Ama içeride içkiler yüz elli iki yüz bahttan başlıyor arkadaşlar. Ve bu sokak boyunca esrar kokusunu alıyorsunuz. Çünkü burada esrar tüketmek serbest olduğu için herkes sokağın ortasında içebiliyor. Çok farklı gerçekten. Sokağın sonuna doğru gelmiş bulunmaktayız. Şu karşıda gördüğünüz renkli tabela sokağın sonu, yine aynı şekilde ilk girişteki tabelanın aynısı var orada da. Gecenin ilerleyen saatlerinde bu ablalarımız, bakın şimdi mesela kamerayı gördüler, yüzlerini kapattılar. Gecenin ilerleyen saatlerinde bunlardan komple sokağın her tarafında oluyor. Evet, sokağın sonunda böyle. Burası da direkt sahile bağlanıyor arkadaşlar. Baştan sona ilk olarak size sokağı göstermiş oldum. Direkt burası da bu şekilde sahile bağlanıyor ve arkamı döndüğüm zaman da yine aynı tabelayı görebiliyoruz. Patong Beach Phuket Tayland tabelasını görebiliyoruz ilk girişte. Sokak baştan aşağı bu şekilde arkadaşlar. Şimdi gidip teker teker club'larına bir bakalım. Gezelim, barlarına bir oturalım. Sizlere oraları teker teker göstereyim ki buraya geldiğinizde nereye gitmeniz gerekiyor veya tabii tabii bu videodan izleyip de illa oralara gidecek değilsiniz. Buradaki her yeri gö- girip görebilirsiniz buraya kadar gelmişken. Şimdi gidelim ve içeride hangi pub'lar var, hangi club'lar var bir teker teker gezelim.
Gençler, buraya kesinlikle gelmeniz lazım. Efsane bir ortam var. Sadece böyle pub olarak, bar olarak düşünmeyin. Bildiğiniz club ortamının aynısı burada da var. Buraya gelip burada eğlenebilirsiniz. Hadi şimdi gelin bir illüzyona girelim. İllüzyon nasılmış ona bir bakalım gençler. O da burada. Sokak hareketlenmeye başladı. Burada top çeviren abilerimiz. Ve daha bir sürü şey var. Efsane bir ortam. Gerçekten de kalabalık olmaya başladı. Şuraya bakın. Hadi gelin şimdi illüzyona girelim. Hayatımda Böyle bir club görmedim arkadaşlar. Bence dünyanın en iyisi. Şu anda daha da kalabalıklaşıyor. Gece ikiye doğru geldik. Gençler yanımda. <laughs> Şu an tekrardan Bangla Street'te geziyoruz arkadaşlar. İnanılmaz bir ortam var gerçekten. Sokak yine bildiğiniz gibi bayağı bir kalabalık. Saatler şu anda gece iki. Gece ikide böyle bir kalabalık düşünün. Bütün klaplardan sesler geliyor. Her klaptan farklı bir müzik. İnanılmaz bir ortam var burada yani. Şöyle söyleyebilirim size. Ablalarımız bekliyor müşteri. Müşteri çekmeye çalışıyor ablalarımız. Benim bir şey dememe gerek yok zaten, sokağı siz görüyorsunuz. <laughs> Burada hayat sabah beşe kadar devam ediyor. Hiç durmaksızın sabah beşe kadar millet eğlenmeye devam ediyor burada. Sabah beş dediğime bakmayın yani güneş doğana kadar arkadaşlar. beş altı gibi doğuyor güneş. Güneş doğana kadar eğlenceye devam ediyorlar burada mekanlarda. Çok değişik ortam var burada. <laughs> Okay my bro.
Where are you from?
Where from?
Hello? I can tell you are from. Uh, can I take a guess? Wild guess.
No. Just guess.
Okay, guess. Just, just say a few words.
I'm, I'm from Turkey. Where are you from?
Turkey, bro, bro. We're from India.
India. Oh, nice man.
Turkey is a beautiful country, man. I'd love to visit.
Yeah, India as well, man.
Yeah, I'd love to visit uh, like Cappadocia and
Are you an influencer?
Yeah, yeah, yeah. YouTuber, YouTuber.
how many followers?
Huh?
How many followers?
I have six thousand now. It's gonna be like <laughs> fifteen.
It's gonna be it's gonna be six million followers, bro.
I, I pray six million for you.
Yeah, go.
I hope so. I hope so. Thank.
Go for it, man. It's all you.
No, no, no. I hope you get six hundred million.
It's all you, man.
I hope so, guys. Thanks so much. Have a nice night, yeah. Take care. <laughs> Şu anda sokağın sonuna geldik. Burada da taksiciler bizi karşılıyor. Taksiye, tuk-tuka bindirmeye çalışıyorlar burada da. Thank you so much bro. Bangla Street'in sonuna gelmiş bulunmaktayız arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir videoyu. Bu tarz içerikler için lütfen kanala abone olmayı unutmayın. Videoya like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay. <laughs>